Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün sıralı maçtayız. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim şimdiden. Sağ olun arkadaşlar. Karşıda Helcurt, Bane, Vale ve Cloud Johnson var. Johnson'da pençe var arkadaşlar. Kendi ormanlarına destek çıkmak için bazı oyuncular yapıyor ya da karşı ormanları darlamak için. Bakalım blue buff'ımıza doğru gidelim. Oyunun ilk başlarında gelir mi ormanıma bilmiyorum ama takımın destek çıkması da şart arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Çime çekeriz. Birazcık vuralım da çıksın.
Minyonlar doldu.
Haydi kardeşim.
私はあなたを守る。マフラーを巻いてくれてあり がとう。
Bakacağız bakalım. Şimdi güzel maç olacağını düşünüyorum ama umarım her şey istediğimiz gibi olur. Şimdi bunu çime doğru çekeyim yavaş yavaş. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Gelebilir gelebilir. Hızlı keselim o zaman. Geldi bile. Geldi bile. Dikkat abi. Canını göremiyorum. Canını sakladı. <laughs> Lan canını sakladı ya. Oğlum can barını göstermedi adam bana sayısını. Rastgele attı, odunki de tuttu abi. Çaldı Blue'yu ya. Ah, çok kötü toparlanacağız. Çok kötü. Çok kötü oldu arkadaşlar bu oyun başı. Atamadık, adam attı aldı yani. Ne yapalım?
殺せる。
Yapacak bir şey yok. Çime çekemedim. Orada Angela'ya dönmeseydi arkadaşlar çime çekiyordum da. O zaman o şekilde hareket edemezdi. Bizim Lila ne yapıyordu o esnada? Bakmadım, görmedim ama çok felaket geri düştük şu anda. Baya bir leş oldu bu olay. Toparlanırız ama ya, mühim değil. Takımın karşı atak yapması lazım artık bu durumlara.
できな い
Onlardan bir kill çıkartmamız lazım. Buraya da geldi. Tamam, bunu ben aldım. Şunu bir keselim lan. Kes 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 kes. Bende kalırsa iyi olur. Geri düştüm. Lan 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 şöyle yap. Tamam, ilk kanı almış olduk. Güzel oldu. Helcurt dört olmuş bile arkadaşlar. Biz daha üç buçuğuz. Nathan düştü maalesef. yedi denizi ver bakalım. Nasıl olacak bilmiyorum ya.
大切なのは 生き延びること。
Vallahi billahi. Blue'yu bekleyeceğiz arkadaşlar. Blue çıkıncaya kadar da şu Cloud'u düşürebilirsem. Yok, geri çıktı. O zaman bunları alalım. Blue buff'ım çıkıyor.
目に 見え
Bir dahaki Blue'yu kaptırmayız. Daha dikkatli olalım. Buraya yine gelip bulaşabilir ama bu sefer takımın gerçek manada destek çıkması lazım.
見なかったことに。
Johnson'ı görüyorum midde. Sanırım bu sefer gelmeyecek gibi duruyor. Tamam, o alt tarafa doğru gitti. Bunu güvenli alabiliriz. Ama ilerleyen dakikalarda bugün araba olup gelecek buraya pençesiyle beraber muhtemelen. Şu alta bir gidelim desteğe. Neredesiniz?
勝者しか生 きることは許さない。
Johnson ortadaki çimdeymiş. Veil burada.
残酷な。
Bunları ala duralım. Vakit kaybetmeyelim. Johnson'ın yine canaz. Yine bir kill çıkartır mıyım acaba ben? Şöyle rastgele attım. Güzel abi. Sen sen al şunu da hadi bakayım. Aynen kardeşim. Toparlama böyle yapılır. Güzel oldu şimdi bak. Keyfimiz yerine geldi. Ama Nathan tekrar düştü oğlum. Böyle olmaz ki. Biz buradan o oradan. Biz buradan o oradan. Şunu da mı keseceğiz? Mühim değil. Keseriz, keseriz, keseriz. Aldım, aldım. Çok iyi abi. dört sıfır oldum lan oyun başı. Buff çaldırmama rağmen. Hadi bakalım. Bu saatten sonra rakip düşünsün.
この世界に帰る場所がある。
Rapor Troll Johnson. Bence değil.
いずれ死を待つだけなら、冷 静にかけた方がいい。
Bence değil. Öleceğini anladığı için ultisi kalmayınca pençesi var. Işınları da yok. Kaçmayı bırakıyor artık. Troll değil bence. Kes bakalım. Blue'larımı artık pençeyi saklayacağım. Çünkü oyun başı öyle bir olay beklemiyordum. Saldırın bakalım Turtle Assist. Hazır öne geçmişken hızlı bir şekilde iyice öne geçelim. Şöyle hızlı keseceğim abi. Enerji enerji boş ver. Bloom çıkıyor ama. Ee, Nathan yine düştü. Oho. Şöyle yapalım. Pençemi atmadım bilerek arkadaşlar. Çünkü Blue buff'ıma gelebilir. Johnson gerçi yukarıda.
大切なのは生き
Dolaşacak mı buraya diye bakıyorum. Dolaşmıyor. O zaman üstte ben bir dalayım. Şöyle yapalım.
何としてでも生きる。
Şöyle attım da. Yok, kuleyi anca birazcık savunabildik. Neyse, yapacak bir şey yok ya. Ben dedim Cloud'a gider her şeyim de maalesef Johnson'a vurduk.
この世界に帰る場所がある。
İyi bakalım. O, o canla gelmez buraya. O yüzden güvendeyiz.
戦闘が混乱し たら、私のところへ来て。
Sıkıntı yok. Zaten bayağı bir hazırlanmış. Koridorlarımız birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Sırt delme. Mid'i bilmiyorum ama koridorlar sıkıntılı. Gerçi mid de sıkıntı ya. Blue buff'ıma gelmedi oyun başı. Görmedi kör gibi.
何も命を投げ打つことだけが戦うことじゃない。
Dur. Dur. Dolaşıp şaşırtma yapabilir arkadaşlar. Çünkü Helcurt ulti açtı. Muhtemelen gelecek. Helcurt buraya gelmedi. Aa, araba geldi lan. Tamam. Şöyle. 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 Güzel abicim. Ultim duruyor. Şöyle de şunu alalım. Hadi bakalım kardeşim, hemen base. Zırt delmeyi tamamlamam lazım. Ondan sonra avuç darbesi, sonra bir ölümsüzlük patlatırız gibi duruyor. Yalnız beyin ne ayak abicim? Kuleye aşçı gitti yardı ya Guni. <laughs> Heyecandan o ışınlan neydi lan öyle? Yat aşağı göbekli. Onu kestik. Yalnız Guni'nin daha dikkatli olması lazım. sıfır üç A D C. Rakip şansın yola çıktı. Dikkat.
殺せる。
Bu maçı buraya kadar kendim olaraktan kendime çevirdim ama takım bence çok kötü.
私にはこの世界 に帰る場所がある。
Bence leş. Bloom çıkacak. Pençem de eş değerli gelecek.
この 通りやればできるはず。
Bir komboluk hakkım var. Johnson da oraya gidiyor. Helcurt burada. Şöyle Helcurt o zaman bir yollayalım. Güzel abi. Desteği kesti ama biz de onu kestik. Bence artıdayız. Şuradan blue buff'ımızı alalım hemen.
とても美しい。
Turtle var. Pençem atmama gerek kalmadı. Vursana ona. Onu da çaldıracaktın ha. Geliyor Veil. Gördüm. Mid'den bu tarafa doğru döndü ama.
Patladı ultisi. Şöyle yapalım. Güzel abi. Turtle bizde.
戦わ なければ勝て ない。
Birazcık susmam lazım bu maç. Dikkatli oynamak için. Johnson'a devam. Johnson'a dikkat. Devam diyorum. <laughs> Çarptı. İçinde Cloud var. Kaçtı ama. Dur. Vale'e odaklanalım. Tamam. Vale'i düşürdük abi.
どうも。
Sal beni de bir base atalım. İlle bulaşacak ha. Abicim alt taraftan Guni'nin tutması lazım.
今 は感傷的 になっ てる場合じゃない。
Biz buradaki olayları yatıştırabiliriz ama alt tarafa da müdahale edemem maalesef.
大切 なのは生き延びる。
Düştüler. O da gitti. Şuna da alalım. Güzel. Şimdi bunu mu düşüremiyorsun? Guni gerçekten enteresansın be kardeşim. Kule gitti.
何が
O on kilonun onunun bende olması benim artistliğim değil. Takımın leşliği arkadaşlar. Bu ne ya?
私には
Kill almanız önemli değil de geberip durmayın.
がある。
Allah Allah. Vallahi moralimi bozdular ya. Bak yine düşecek. Ne aferin.
私の特技は
Yani ne diyeyim ki yani? Ne denir ki?
そう。
Ne söylenir? Ağzından doğru bir cümle çıkmaz yani. Ya ben main alınca böyle şeyler olunca gerçekten çıldırıyorum arkadaşlar. Vallahi aferin.
覚悟決めよう。
Tamam, enerjim kalmadı. Pençemi attım can çalmak için.
残酷なんだ。
Güzel vurdular. Gidiyorduk ama ölmedik Allah'tan. Aa, bunu kesti lan beni. Hayret ettim doğrusu yani. Nasıl başardın ya? Ben harici bir kill çıktım maça.
何と言ってでも
Güzel. Tamam. Şuradan hemen base'imizi atalım abi.
決めよう。
Elimiz falan yoruldu artık. Sağa sola sola sağa mide gideceğiz diye.
大切なのは生き延びる。
Helcurt kesti Guni'yi. Yüklenme ekranından başlattım ben videoyu, hatırlamıyorum. Mistik yani bunlar arkadaşlar. Mistik'in yüz karası. Yüklenme ekranından başlattım. Aynen, şimdi hatırladım. Allah'tan mistik olduğunu görün yani. Ne diyeyim ki?
勝てば生きる。覚悟。
Ya map map falan değil ya. Bahane üretmeyin.
私にはこの世界に帰る場所がある。
Sen bahaneye yine düşeceğin gibi duruyor bunu ama.
混乱した 状 況筋書き通り
Hadi hayırlısı, seni saldık artık. Helalsin, helalsin, helal, helal, helal. A Z C düştü zannettim. Düşmemiş. Oo, gecikmedin zaten. Mükemmel abicim.
戦闘が混乱。
Mükemmel gerçekten. Bunu ben şimdi nasıl alacağım?
私のところへ来て。
Ee yani olacağı buydu. Geldi. Aldı. Ben de bunu aldım. Hangimize değdi? Şuradan Blue'su var mı? Ee, Blue'su vardır da ben bunu tabii ki de aldırmayacak. Base atalım. Yine kıyı köşeden dolaşabilirsek bir blue buff'larına belki de alabiliriz. Bir ihtimal.
大切なのは生き延びる。
Ben hemen gideceğim abi. Can doldurmayı falan beklemeyeceğim. Helcurt doğmadan oraya bakmam lazım. Umarım birisi gelip görüş vermez. Evet, Blue'su var. Veil gördü sanki.
できなきゃ。
Benim Blue'mu çaldığın için küçüğünü sana bırakacağım. Blue'un yenilenmesin. Veil diyorum. Bana yardım etti. Teşekkür kardeşim. Şuradan gidelim. Şurayı itelim. Bu maçı bilmiyorum. G G'ye benziyor ama.
この世界は残酷。
Vallahi beni tanklaştırmak zorunda bıraktınız arkadaşlar.
とても美しい。
Antik ile Athena'da parlak çıkacağız mecburen. Ölümsüzlük yerine. Çünkü biraz daha T F'lerde dayanıklı durmam lazım. Şu Cloud. Neredesin? Çık lan. Kule itmeye şey yapmaz ya.
いずれ死 を待
Şurada muhtemelen orman alıyor. Evet. Tam da tahmin ettiğim gibi.
つ。
Mepek Johnson olmayabilir ama Mepek Oğuz olabilir kardeşim. Dikkat edin yani. Base atalım. sıfır yedi.
大切 なのは生き延びる。
sıfır sekiz geliyor. Gelsin gelsin. sıfır sekiz gelsin, ayıp olur. Gelmedi mi? Şu Blue'umuzu alalım da. Allah'tan Blue'uma bulaşmıyorlar arkadaşlar. Evet, sıfır sekiz oldu. Yani yirmiye kadar gidecek sanırım.
戦え。
Rekor üstüne rekor. Gel bakayım. Dövüşelim. Oo, geldi Johnson ve öldük. Öldük öldük öldük. Kurtarmaz bizi Angela Angela. Ultisinin kalkanı yeterli olmaz o kadar arkadaşlar. Çünkü bir anda herkes bana ultisini atmış oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Mecburen alt taraf itmeye gideceğim. Split'e birazcık başlayalım. Hem de gold kasmış oluruz. Arabayla beyin oralarda dikkat. Bana dönecek araba. Evet. Şöyle şuna bir dalalım. Hadi kes bunu. Güzel abi sayemde. Güzel güzel de bu kötü oldu. Şöyle biraz vurabildiğimi vurayım, korkutayım ve ben gider miyim? Git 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 kaç. Güzel. Gidiyorduk vallahi. Pençeyi falan da attık. Can çaldık birazcık. Arkadaşlar parlak çıkalım bakalım.
何命を投げ打つことだけが 戦うことじゃない。
Şu V ile dalacağım. Güzel. Çünkü hep onun genelde ultisi sayesinde ölüyorum.
残酷なんだ。
Gerçi hep diyorum. Bir kere öldük ama ultisi tehlikeye atıyor bizi.
戦わなけ れば勝てない。
Müthişsin gerçekten. Mükemmelsin kardeşim. sıfır on. Helalsin, helalsin, helalsin. Gerçekten de helalsin.
できなきゃ死ぬだけ。
Bir de ben dedim ki A D C'yi ben alayım dedim. Bu el video çekmeyecektim. A D C oynayasım geldi. Yok yok ben alacağım dedi. Gerçekten gururumuzsun yani. Fidlemeyene biz hiçbir şey demiyoruz da fidliyorsun.
感傷的になってる場合じゃない。
Ben main aldığım zaman ben bunu saygısızlık görüp o yüzden ağzımı açarım yani.
覚悟を決めよう。
Bu bir saygısızlık arkadaşlar.
何としてでも生きる。
Lan kaçtı adam.
Araba geliyor, araba. Güzel. Şuradan gidiyor. Veil burada bak. Güzel. Daha ne yapayım ki abicim? on yedi tane kill aldım şu tek başıma ordu gibi yani. Bunlar düşürmüşken acilen split atılması lazım.
大切 なのは生き延びる。
Lord'a hazırlık yapılması lazım. Onlar olmadığı için takımda tek başıma yetemiyorum. beşe bölünmem lazım yani. Güzel. Daha ne yapsın bu adam? Daha ne yapsın? Bunu kesemem artık.
覚悟を決めよう。
Nathan biraz split attı ama base atması lazım.
刃を 生倉にして しまい ました。
Parlak tamam. Güzel oldu bak bu.
次は注 意します。
Bak bu parlak işi düzeltebilir birazcık arkadaşlar. En azından Johnson ve Vale'in kombosuna ölmeyebilirim. Yüksek ihtimalle ölmem. Geldiler zaten. Pençem yok. Tek başına gelmiş. E, pençesini atacak tabi doğal olarak. Bir bakalım Blue'suna. Sanmıyorum ama. Yok. G G G G. Bitti maç. Yedideniz umutsuzluğa çevireceğim.
私には
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ya ben sana bir şey demek istemiyorum. Vallahi bak kötü bir şey demek istemiyorum da.
勝てば生きる。
Ne yap ne yapabilirim ki? Bloom falan yok ki. sıfır on yeni olmuş. sıfır on.
覚悟を 決め よう。
Lord gider abi. Nasıl çalacağız onu? Araba oldu bak yine. Lord gitti. Güzel. Aferin.
混乱した状況。
Kesin onu. Kesin Lord öncesi. Şuradan ben şunu
何
bir yakalayayım. Tamam. Vale'i çıkarttık. Lord'u biraz daha kolay savunabiliriz ama arabayı çıkartmanız daha iyi olmaz mıydı sanki?
何
Kesemem maalesef. Bloom yok. İyi güzel. A D C'leri düştü.
大切なのは生き延びること。
Bu bize Lord'u savunmayı artık sağlar. Çünkü Vale'i de ben düşürdüm. Gittiler yine. Orada. Güzel. Tamam abi. Şimdi güzel işte. üç tane ölü. Pençem yok hala. Tamam. Şuradan base atalım.
私には大切な
Lord'u savuşturduk bir şekilde. E, o da öbür Lord'a kadar yani. Bir şey değiştireceğini hiç zannetmiyorum. Şunları hemen alayım da.
覚悟を決めよう。殺せる。
Bunlara gold göndermeye bence gerek yok. Buradan keselim.
覚悟を決めよう。
Araba geliyor.
基本通りやればできるはず。うまくやろうとか考え
Bak. Nathan düşüyor. sıfır on bir.
なんとしてでも生きる。
Güzel. Kimde kaldı önemli değil. Adam düşsün de çık. İtiyor musunuz burayı? İtin. Ben bir gideyim base'e.
決めよう。
Bloom varken hazır tekrar bir kişiyi düşürebiliriz aslında. Dur bakayım. Biz bir dahaki Blue'yu muhtemelen alamayacağız.
勝者しかできることは
Bloom gidiyor muhtemelen de şunu deneyelim. Oğlum kritik mi patladı? Ne oldu lan? Bir anda yok olduk.
人生
Ya zaten kazanamayız arkadaşlar. Biz de işte olabildiğince uğraşıyoruz. Ne yapalım? <laughs> Yani ne diyeyim ki? Bayağı bir şu anda susmaya çalışıyorum. Gerçekten.
ない。
Lord'a yetişemeyeceğiz.
なんとしてでも生きる。
Düşmedi mi lan adam?
戦え、戦え。
Burası sıkıntı. Bloom yok, o yüzden devam edemiyorum T F'lere. Ne yapayım yani? Şunu alacağım diyecektim. Küçüğünü bırakmışlar.
戦わなければ勝てない。
Cloud aldı arkadaşlar muhtemelen. Aman vallahi billahi eşeksiniz abi. Yani bildiğin eşeksiniz yani. Bildiğiniz o eşek var ya, tam bu eşeksiniz yani.
とても美しい。
Malsınız, eşeksiniz, salaksınız, beyniniz yok yani. Bu skorlarla size anca bu konuşulur.
今は感傷的になってる場合じゃない。
Neyse arkadaşlar, Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşürüz artık. Vallahi ne moral bırakıyor bu öküzler ne bir şey. Bay bay.